Ya kimse yoktu bakacak. Etrafı çek bak dağları. Mısır'ı çek. Ya Rabbi, esselamu aleyküm.
Yine geldiler sana.
Yok yok. Ay araba kaydı.
Ayağım kaydı.
Araba. <laughs>
Allah Allah, benim elli, elli saniyede falan yüz elli iki yüz olurdum la.
YouTube'da.
He?
Müdür.
Allah.
Sana diyor.
Ona.
Ya. YouTube mu şimdi bu?
He?
E niye burada bakıyor?
Bilmiyorum ki.
Yani hakikaten ha. Pazarın kapısını çekiyor. Bir anda toplanıyorlar.
He? O kadar kişi varsa var ya, çok para kazanır.
Oh. Wow. Ver
Evet sevgili gönül dostlarım. Merhaba Cihan kardeşim. Yok demiyorum.
Ya kardeş.
Yok yazdı işte. Üç kişi. Neyse.
Ah.
Ne yapsın ki dört kişiyim biraz. İyiyim Cihan.
Uğur
Köye gidiyoruz ya. Aa, on kişi.
Gel.
On beş.
Yemin et.
On sekiz.
Nedir bu la?
Allah yirmi iki.
İyi iyi gelin gelin.
Ha iyi işte ya. Gidiyoruz köye. Şehirden köye gidiyoruz. Yapacağımızı yaptık. Alışveriş yaptık biraz.
Elektrik pay aldık.
Köpeklere yem aldık. Aman yem, aman pay. yirmi beş.
Nedir bu?
Allah. yirmi iki düştü.
Bağdatlı mısın?
Ne?
Bağdat diyor.
Ne alaka ya?
Yok yok. yirmi dokuz. Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye'liyiz. Cihan kardeş.
Mangal mı yapacaksınız payından diyor. Yok yok köpeklere ya.
Ben şey alayım anahtarı.
yirmi yedi.
Anahtar alayım mı?
Ne anahtarı?
Evet.
Ha al ya.
Pin lazım, pilsiz. Pilsiz ne çekeceğim?
Pilsiz mi?
Pilsizle.
Ne pil?
Pin pin.
Ha.
Pil değil. Nasılsın Cihan kardeş?
Az sonra yaylaya gideceğiz işte.
Ha, ayrılmayın.
Koyun, kuzu, köpek. Nerelersin Cihan?
Vur ya.
otuz dokuz. Kanalımıza üye olun ya. Destekleyin bizi ya.
Vallahi ya. Dayanamam değil mi?
Boş ver. kırk yedi.
İş geldi nedir bu? Ana, kırk bir yanda kırk.
Kestel B A bir sıcak. Evet ya. otuz derece bugün. Ee, sen
Cihan kaç yaşındasın Cihan?
yaş
Ne alaka yok ya.
yaş ne alaka ya?
Ben de anlamadım.
Hı?
Ben de anlamadım.
otuz altı.
İşte gidiyor ya.
Hani sana selam vermedi.
Böyle kapatanlar diyor.
otuz sekiz. Bakar.
Baksın öyle.
kırk üç.
He?
kırk üç. Geliyor buraya selam.
Ya.
Dur oğlum ne kapıyı çalıyor.
Anahtar alıyor da.
Hem gidi alır gel hadi.
Korkarım ama köpekleri var.
Eşek gibi. Hem nerede köpek?
Köpek şey. Ya buraya gelmedi mi ya?
Eşek gibi değil mi? Kaç saat?
Rabiye.
Aha kırk yediye çıkarttık senin yüzünden.
Allah Allah.
Yaylaya gideceğiz Cihan, yaylaya. Anahtar alacak da bir... A, a,
E Seda Akıl burada mı? He? Seda burada mı? Çağırabilir misin yeğenim?
Ulan.
Ana araba koyup gidiyor.
Bunlara gidiyor çabuk.
Nerede? Rabi ne yapıyor?
Rabi abla ne yapıyorsun?
Gideceğiz gideceğiz.
Ne yapıyorsun? Gel yemek ye.
Vallahi sağ ol.
Ya sağ ol sağ ol. İyiyiz ya.
İyiyiz ya.
Böyle çay içeyim.
Vallahi sağ ol. Şey yapmaya gidiyor. Çekime gidiyoruz. Çekim.
Ne çekim ya. Sok.
Video, YouTube.
İyi çekin de iyi konuşma yapın bak.
İyi, Seda'yı çağır, çağırabilir.
Hı hı. Dinle. Salak salak konuşuyorsun lan.
Köpek var mı ya?
Ya çay içeydiniz.
Ne konuşuyorsun lan salak salak yine? Saçma sapan ne, ne alaka ya?
Neyle?
Video çekiyoruz falan diye. Video çekiyoruz ne alaka diye.
E ne diyeyim başka?
Mecbur musun değil mi?
Onda kötü laf yok. E çekindim.
Ya saçma sapan konuşuyorsun.
Cihan, Ci.
<laughs>
Şey, şey taktırdım kılıf.
Kulak mı taktırdın?
<laughs> Kılıf, kılıf.
Anlamadım ben. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Seda, ne yapıyorsun?
Abi burada He.
Kılıf taktırdım da. Hmm, kartı koyduk.
He.
Pini sende miydi?
Ee?
Onu vereyim. Yiğit geliyor mu?
Nereye gidiyorsun?
Yaylaya gidiyor çekmeye.
Evet.
Get. Bir de şey mi vereyim? Hava mı?
Havaya kalk.
He. Bir yengeni ya.
Ne alaka ya? Öyle demeseydin ya.
Neydi ya? Sen
Sen buraya geliyor musun?
ben baktım sen. Koduşun tek geliyor.
E? Ne yapıyorsun? Canlı yayın yapıyorsun. Ben kim bakacak?
Cihan nerelisin Cihan'ım? Cihan nerelisin Cihan?
Bak, bak bir.
He.
Bak benim yanımda diyor ki pasaport çantasında.
Annem buradan mı alacağız? E, e geldi mi kaka? Kız niye koymadın oraya ya? Ama. <clears throat> Enes'i de alalım dayı.
elli yedi.
Bakalım benim sayem. Enes'i de alalım.
İstanbulluymuş.
İ- İstanbul nasıl Cihan? E ekonomi tut, ekonomik durumlar nasıl Cihan'ım?
elli yedi çıktı.
Bak ayrılmayın sakın ha. Şimdi şu an şuraya gidiyoruz. Yaylaya. Acayip köpekler çekecek sizler için. Köpek, koyun, çobanların başından geçen kurt olayları. Sakın ayrılmayın.
Hı.
Ne diyeyim?
Götüm yanıyor diyor.
Kanal sahibi Ömer, işte o da burada kendini gösteriyor Ömer.
Ortak yayın, ortak yayın.
İşte ortak yapıyor ya. Cihan biz de hastayız Cihan'ım. Panik atak geçiriyoruz ya.
İyi hadi.
Hadi yenge görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi kız. Geliyorsun değil mi?
Kaçta saat?
Beş dedi.
Almaya gelirim ben seni.
Kaçta kaçta?
Yapmaya gitti mi ben gelirim almaya.
Çok geç kalma.
Tamam işte alacağım. Hadi lan.
altmış bir.
İyi.
Ne lan? İyi. Neyse hep şey olmaz.
Oh.
Nefes darlığı var da dayımda.
Oh. Oh. Oh ya.
Aa yetmiş bir.
Evet. Aman. İyi balgam yapıştı kocaman. Ne yapayım Yiğit? Cam örtsen yazık klima boşuna çalışıyor.
Ama çalışsın ya.
Baban ne geldi mi ki lan? Hı?
Enes niye gelmedi?
Alacağız ya.
He abin asma ya, nefes alamıyor. Abin durum gidici.
Evet.
Nasıl görüyorsun Cihan abin durumunu?
Oh.
Annemin dayısını, dayısını
Hı.
kuzusu şey
Hı.
Kuzusu mu?
doğuruyordu.
Ha.
Kafasının bir bacağı çıkmış, çıkartamam, çıkartamamış çoban.
Hı.
Cihan. Dur dur sakin.
Çoban.
Evet sevgili gönül dostlarım.
Nasıl görüyormuş beni?
İyi görünüyor. İyi görünüyor da işte hasta.
Hasta.
Astım hastası.
Astım var. Panik atak var. Panik atak da var.
Uçak kaç yaşındasın lan sen?
Dokuz.
dokuz yaşındaymış.
Ha, Nevzat abiyle şey yapalım röportaj.
Dur ne öreceğim lan?
Ne yapıyorsun Nevzat abi?
Nevzat abi nereye gidelim? Geziyoruz ya.
Karaman'dan geldik. Köye gidiyoruz işte.
He.
Eve gidiyoruz.
İyi bakalım. Yapacak bir şey yok.
Canlı yayın yapıyoruz da.
Canlı yayın. He.
Yapın bakalım.
Gürsel abi gitti mi?
Oğlum Cihan on yaşında.
Oo, gele sonra. Hadi sıcakta sesini.
Hadi abi, ne, Nevzat abi hadi.
Hadi bakalım. Yiğit. Yapın lan.
Nevzat dayını gördün mü? <laughs> Hadi hadi seni sever, seni sever.
Hadi. Hadi bak.
Hadi Nevzat abi.
on yaşında.
Burada. Daha çocuk. Neyse ya, on olsun olacak.
Ben kapatayım artık. Üye olalım, destek olalım.
Ee, benim kanalımın adı Cihan. Benim e, benim kanalımın adı Ali Çimen. Tamam mı? Üye ol kardeşim, üye olun. Destek olun bize, unutma. Ali Çimen. Tamam. Ali Çimen.
Tamam diye.
Köpek resmi var benim kanalımda. Linkini bırakabilir miyiz buraya?
Olmaz ki. Biri de küfür diyor.
Ne, ne diyor?
Mesaj var diyor. Ya yok, küfür etmiyor. yetmiş beş kişi bakıyor.
Örtme canım, baksana adamlar ya koyuyor.
Yani yine oldu.
Görsen sen de şeyler köpekleri.
Ha oldu.
Ne oldu?
Cihan üye oldu sana.
E beni bildi mi dedim.
Olmuyor.
Sağ ol Cihan'ım, sağ ol.
Enes de alan var ya.
Alacağız zaten şimdi.
Hayatım.
Eneksiz olur mu ya? Yiğit aldık, eneksiz alacağız değil mi Yiğit? Aman. Bak.
Ben gitti.
Nereye?
Kafamda gitti. Çocuklar duruyor dedi.
Duran da şurada bir mazanağım köpeğe baksınlar. Evet arkadaşlar. Yok küçük küçük küçük. Gel oğlum.
Baba ben aşırı.
He.
Tamam.
Şurada bir şey yat bari lan.
Kalk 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 kalk.
İsmet'in pese tatılır.
Kalk kalk.
O kalkmıyor öyle.
Kalkıyor bazen bazen kalkmıyor. Aa seksen dokuz seksen.
Bizimkiler daha gelmedi mi kılım?
Buna ne diyor?
Ne diyor? Ne diyor? Örtün camları.
Örtün camları.
Çok açtım.
Su mu kolay. E, su alalım bari lan abi lan.
Su yok değil mi?
Yerine şey al.
Hmm, çok evde su.
He?
Aşırı su var evde.
Hadi şöyle ben büyük.
Ben şöyle mi?
Çağır gel, ben de şey alayım geleyim.
Kapa, kapatayım.
Pa
Mehmet yazdı mı?
Yok.
Oo, annem gelmediyse koku yedik ya.
Bir baş.
Abo!